Bugünkü konumuz cildine iyi bak olacak. Cildimize iyi bakmanın iki bölümü var aslında. Birinci bölümde cildimize iyi bak, yani cildinize bakarken onu iyi gözlemlemenizi istiyoruz. Birçok deri hastalığı aslında ilk bulgularını deriden veriyor ama birçok hastalıkta da gene deri bulgularının ilk olarak diğer iç organ hastalıklarından önce çıktığını görebiliyoruz. Aynı zamanda deri kanserleri de diğer kanserlerden pek çok farklı olarak gözümüzün önünde, derimizde çıkan lezyonlar şeklinde ortaya çıkmakta. Bu nedenle en azından yılda bir kere derinize gerçekten görerek bakmanız, kendi kendinizi, kendi derinizi muayene etmenizi istiyoruz. Derinizde gördüğünüz özellikle benlerde siyah, koyu renkli benler, benlerde mevcut olan renk değişiklikleri, ani büyümeler, kanama, kızarıklık, kaşıntı gibi oluşumlar özellikle bir dermatoloğa gitmenizi gerektirecektir. Onun dışında derinizde ortaya çıkabilecek geçmeyen yaralar, kızarıklıklar veya deri değişikliği, derinin yapısında, karakterinde değişme olduğu durumlarda bir miktar daha uyanık olmanızı ve bunları gözlemlemenizi rica ediyoruz. Biraz uzun sürüyorsa bu lezyonlar bir dermatoloğa başvurmanız uygun olacaktır. Cildimize iyi bakmanın ikinci bölüm ise cildimize bakım uygulamalarını iyi şekilde yapmamız olarak tarif edebiliriz. Burada da derinize iyi bakarken öncelikle zarar vermemeniz gerekiyor. Çok fazla boya, parfüm veya kimyasal içeren ürünlerden deriyi sakınmak lazım. Çok sık banyo yapmak, deriyi çok fazla ovalamak, temizlik yapıyorum derken deriyi tahriş etmek de aslında yapılan yanlış uygulamalardan. Bunlardan uzak durmak cildimize iyi bakmanın temel prensipleri arasında. Onun dışında cildimiz yaşla beraber ve bazen zamanla özellikle kış mevsimlerinde kuruma gösterebilir. Bu dönemlerde de deriye nemlendirici kremler uygulayarak deriyi dış etkenlerden korumak, deri bariyerini güçlendirmek uygun olacaktır. Çeşitli yaş gruplarında deri bakımı özellik gösterebilir. Bu yaş grupları özellikle çocuklar ve başka hastalığı olan gruplardandır. Yine çocuklarda da çok fazla kimyasal içeren ürünler kullanmamaya gayret etmek deri bakımının temellerini oluşturur. Deri bakımının bir başka unutulmaması gereken bölümü de saç ve tırnaklarında deri bakımı olduğu gibi e, muayene edilmeleri ve buralarda olan değişiklikler konusunda da farkında olmaktır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.